Hızı sabitledim, altmışa öyle gittim ya.
Nerede bunlar ya? Şşş, sen müziği kapatsana be.
Ee, beyler ne oldu?
Hoş geldiniz grubla.
Hoş geldiniz birader.
İndireyim bu baba.
Ee,
Boras gel buraya.
Yer
birader artık mahalleye biz el koyuyoruz, tamam mı?
mi?
Bir sıkıntın varsa buradayız, bekliyoruz. İndir silah. Tamam mı birader?
Sıkıntı büyük, ben size söyleyeyim mi?
Mahalle bizim artık. Sıkıntı varsa çözelim şimdi burada, yoksa bir daha hiç sesinizi çıkarmayın.
Birader sıkıntı varsa şimdi burada çözelim, yoksa bir daha sesinizi çıkarmayın.
Yani bu bok alırsınız siz. Sıkıyorsa gelin de alın.
Anlamadım. Anlamadım. Bir daha söyler misin?
Sıkıyorsa diyorum gelin alın. Küçük küçük yani ha.
Çekin beyler. Herkes silah çeksin beyler.
O silahı indir, götüne sokarım o silahı.
Şimdi gördün mü birader?
Hayırdır lan sen kardeş?
Ha, şimdi
Bunun dönüşü olacak.
Sen bize şekil mi yapıyorsun?
Bunun dönüşü olacak. Şimdi gidiyorum ama geri geleceğim.
Bir daha sizi buralarda görmeyeyim.
Hayırdır lan?
O silahı götüne
Kim
Bir
Beyler atlayın.
lan?
daha sizi buralarda görmeyeyim.
sokarım. O silahı götüne sokarım.
Artist lan.
hadi hadi hadi
Yürü lan.
Bir daha sizi buralarda görmeyeyim.
hadi. Devam.
Siktir gidin lan. Siktir git.
Yürü lan.
Amına koydum.
Hadi. Kes lan.